Düşünen yönetici. Bu yönetici çok zekidir. Olayları çözer, verileri analiz eder, bilgiyi ustaca kullanır. Onun sayesinde insanlar tezler yazar, panellerde parlak fikirler ortaya koyar, mesleklerinde zirveye çıkarlar. Ama dikkat! Yüklü düşünen yan sadece zeki olmak değildir. Onun farkı şudur. Bizi hep kafamızda tutar, düşüncelerde dolaştırır ve kalbimizden uzaklaştırır. Çünkü onun görevi hissetmemizi engellemektir. Bu yan kişiyi duygusal olarak ilk ortaya çıktığı yaşta dondurur. Böylece altmış yaşındaki bir entelektüelin içinde duygusal olarak sadece yedi yaşında bir çocuk olabilir. İşte bu yüzden duyguların gerektiği yerde kafa karışıklığı yaşanır. Bu yan tarafından yönetilen kişiler danışmanlık seansına gelip en korkunç hikayeleri en ufak bir duygu ya da yüz ifadesi olmadan anlatırlar. Onlara nasıl hissettiklerini sorduğumda iyi ya da fena değil derler. Gerçek duygu ifadeleri kullanmazlar. Çünkü düşünen yöneticinin duygu sözlüğü yoktur ve kalple bağlantı kurması kesinlikle yasaktır. Neden mi? Çünkü kalbe bağlanırsa içinde yıllardır biriken o yas, utanç ya da çaresizlik seline kapılmaktan korkar. Bu yüzden acıyı küçümser ya da rasyonelleştirir. Düşünen yönetici hep analiz eder, her şeyi anlamlandırmaya çalışır. Çünkü yeterince açıklarsa ya da yeterince anlarsa güvende olacağına inanır. Aslında bu yanda düşman değildir. Tam tersine kalbimizdeki o derin acıyı hissetmeyelim diye bizi korumak için çok çalışır. Bu yüzden bu yanı da susturmaya çalışmayız. Onu onurlandırırız, ona teşekkür ederiz ve içsel merkezimiz olan öz benliğe güvenmeye başladığında onun koruduğu o küçük, çaresiz, utanç ya da terk edilmişlik yükü taşıyan parçayı nihayet görebiliriz. Bu küçük parçayı sevebilir ve yükünü bırakmasına yardım edebiliriz. O zaman düşünen yönetici artık acıyı küçümsemek ya da bahaneler üretmek zorunda kalmaz. Gerçek bir netlik, bilgelik ve ayırt etme gücüne dönüşür. Düşünmeye devam eder ama artık korkuyla değil, özgürce ve özbenliğin rehberliğinde.